Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru: Kedi beslemek caiz midir? El cevap: Kedi beslemek hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müsaade etmiştir. Necis değildir. Ama bunun şartları vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müsaade ettiğinde evlere girebilir, çıkabilir, dolaşabilir. Yani bahçeli olan evler. Bir kedi dört duvar arasına hapsedilmesi caiz değildir. Şartlardan bir tanesi budur. Kediyi hapsetmek yoktur. Kapı açık olacak, kedi rahat rahat dışarı çıkabilecek, gezebilecek, kendi özelliklerini, o kedilik özelliklerini ne yapacak? Yaşayabilecek, eve de girebilir, evden de çıkabilir. Bu şekilde beslemekte herhangi bir sakınca yoktur. İkincisi, fıtratını değiştirmek caiz değildir. Misal olarak kediyi kısırlaştırmak caiz değildir. Onun fıtratını değiştirecek, onun kendi özelliklerini değiştirecek, üzerinde değişiklikler yapmak da doğru değildir. Kediyi kedi olarak, bir evlat olarak, bir evlat şefkatiyle değil, bir hayvan sevgisi olarak kedi beslenebilir.